Hoş geldin.
Hoş bulduk. İçinde de bir sürpriz var senin için.
İnanmıyorum. Ne aldın? Ya Kubilay ya.
Tavşan şeklinde çikolata <laughs> senin için.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok tatlısın. E gelsene içeri.
Yok ya, başka zaman geleyim.
Niye ki? Kaan abiden çekiniyorsan zaten yok.
<laughs> Yok ya, ben Kağan Bozok'tan niye çekineyim? Hem seviyorum hem sayıyorum. Başka bir şey.
Ne oldu?
İşte Kaan komutan buralardayken hırgürü çok olur. Böyle her kafadan bir ses. Ne bileyim Bayram abi burada, Kağan Bozok burada falan. Herkes neşeli oluyor da onlar yokken de Selver teyze hep böyle oluyor işte. Hatice de böyle oluyor. Ben de böyle zamanlarda hiç eğlenmek falan istemiyorum yani. İçimden gelmiyor.
Çocuklar, içeri girsenize. Hem yanında olun. Ne bileyim öyle konuşun, gevezelik yapın falan. Kafası dağılsın. Yani onun şimdi aklı fikri dağda. Selver abla. Selver abla.
Ah Hatice, görmedim seni yavrum.
Karargaha gidiyorum Turan askerlerine. Evlatlara yemek yapacağım.
Allah hepsini esirgesin yavrum, hepsini.
Hadi hoşça kalın.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Nerede kaldı bu otobüs ya? Geç kalacağım. Alo Bilsen? Evet tam bir saat sonra iş görüşmesinde olacağım. Selver teyze iyi mi? Tamam. Ben neticeye haber veririm sana. Ha şimdi otobüs geliyor. Kapatıyorum, konuşuruz. Hadi iyi bak kendine. Kardeşim.
Sağ ol kardeş.
Buyur evladım sen otur.
Allah razı olsun amca. İki durak sonra ineceğim zaten.
Oğlum akşam maçı ayarladınız mı lan?
O tamam iş, onu hallettik. Bunu ne ayak altında tutuyorsun kardeşim? Biraz kenarda tutsana.
Önünüze bakın gençler yürürken.
Sana mı soracağım lan nereye bakacağım?
Edepsize bak ya.
Adama bak ya. Hem yedek parçasına sahip çıkmıyor hem bize posta koyuyor.
Gençler ayıp oluyor ama.
Ne ayıbı lan? Senden mi öğreneceğiz ayıbı?
Çek elini.
Çekmezsem ne olur oğlum?
Çek elini.
Serkan, Serkan dur.
Gel kardeşim al, iyi misin? Al. Ulan ne engelliye saygınız var ne gaziye be. Adam gazi oğlum gazi.
Bize ne kardeşim gazisi, Allah Allah.
Ulan bu adam senin için dağlarda savaşıyor. Ettiğin laflara bak.
Bana ne lan, savaşmasaydı.
Ulan.
Ay hiç böyle yapmazdı bu çocuk. Nereden çıktı kavga mavga? Ah Kubilay ah.
Teyze şu taraftan herhalde.
Yürü kızım yürü. Ah, Kubilay oğlum ne oldu sana, ne oldu böyle?
Ne oluyor hanımlar? Niye daldınız içeri böyle?
Affedersiniz komiser bey. Kavga filan deyince Kubilay benim oğlum gibidir. Telaşla çıktık geldik böyle.
Bu gençler Kubilay Bey'den şikayetçiler.
Komiser bey asıl ben bunlardan şikayetçiyim ya.
Kubilay Bey lütfen. Kubilay Bey belediye otobüsünde bir kavgaya karışmış. Gençler ilk onun vurduğunu ve kavgayı başlattığını söylüyorlar. Tam sebebini öğrenirken siz içeri daldınız.
Çocuğum ne oldu? Niye kavga ettin?
Ya Selver teyze bu iki şerefsiz.
Kubilay Bey lütfen.
Bu ikisi var ya bu ikisi. Otobüste koltuk değneğiyle ayakta durmaya çalışan bir gazinin üstüne saldırıp yere düşürünce...
Ne?
Tabii ya ben de dayanamadım tabii. Bir de ağza alınmayacak laflar ettiler adama, görmen lazım.
Sen şimdi bu ikisini dövdün mü yani?
Oldu bir kere.
Aferin sana. Ellerine sağlık. Az bile yapmışsın. Keşke kafalarını kırsaydın. Hastanelik etseydin keşke. Üstlerine çıkıp böyle tepinseydin. Bacaklarını kırsaydın.
Ama teyze.
Puh sizin sıfatınıza. Bir de adamız diye geçiniyorsunuz değil mi? Sizin aldığınız nefes haram be.
Tamam teyze. Biz gerekeni yapacağız.
Bana bakın. O itip kalktığınız gazi var ya, siz onun tırnağı olamazsınız, tırnağı. Gazisini şehidini bilmeyen, ona saygı duymayan insan mı olur be? Ben de şikayetçiyim bunlardan komiser bey. Hadi bakalım şimdi.
Tamam teyze, Kubilay Bey siz de gidebilirsiniz. Biz bu gençler hakkında gerekeni yapacağız.
Yürü çocuğum, yürü.
Geçmiş olsun kardeşim. Benim yüzümden oldu.
Olur mu canım öyle şey?
Ay olur mu evladım? Sen iyi yapmış hem Kubilay. İçini ferah tut. Bunlara pabuç bırakılır mı hiç?
Senin hakkın ödenmez. Sen vatan için bacağını bırakmışsın. Ben iki yumruk yemişim, çok mu ya? Takılma yani.
Sağ ol kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Geçmiş olsun evladım.
Sağ ol.
Of, hiç görüşmesini de kaçırdık ya.
Aman canım başka iş mi yok? Yürü hadi boş ver.
Bakarız birlikte. Canım gazete ilanlarına falan bakarız. Hem senin gibi adama iş mi yok ya?
Hadi hadi. Geçerken sağlık ocağına şu yüzüne bir pansuman yaptıralım. Sonra da hemen eve gidelim. Komşulara emanet ettik çocukları telaşla çıkınca. Hadi yürüyün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.